Cevap anahtarını ve çözümlerini vereceğiz videomuzda. Evet, önce cevapları okuyorum. Orta öğretim deneme 3 cevapları. Birinci sorunun cevabı Ceyhan 3. İkinci sorunun cevabı Bursa 3 kök 10. Dördüncü sorunun cevabı Denizli 24. Pardon, üçüncü sorunun cevabı Denizli 24. Evet, dördüncü sorunun cevabı Ceyhan 3. Beşinci sorunun cevabı Adana 1 artı A çarpı B. Altıncı sorunun cevabı Ceyhan 27. Yedinci sorunun cevabı C küçüktür B küçüktür A. Yani 1 bölü 5 küçüktür 1 bölü 2, o da küçüktür 4 bölü 5 kesirleri. Sekizinci sorunun cevabı Bursa 3. Dokuzuncu sorunun cevabı Ceyhan 24. 10. sorunun cevabı Denizli 12. 11. sorunun cevabı Bursa artı 1 bölü 2. 12. sorunun cevabı Denizli 130. 13. sorunun cevabı Bursa 3. 14. sorunun cevabı Bursa 401. 15. sorunun cevabı Denizli 8. Şimdi çözümlere geçiyoruz arkadaşlar. Umarım herkes bol bol doğru çözmüştür. Evet, birinci sorunun çözümü. Kesirli ifade pay kısmı 0,5 artı 0,1 bölü payda kısmı 0,12 artı 0,08. İster ondalıklı olarak toplama işlemi yapın arkadaşlar. Pay kısmı 0,5 ile 0,1'i topladığımızda 0,6 yapar. Bölü payda kısmında 0,12 ile 0,08'i topladığımızda 0,2 yapar ya da 20 yapar. Her ikisi de kabul. 0,6 bölü 0,20'den de cevabı 3 olarak bulabileceğimiz gibi pay kısmını 0,5'i 5 bölü 10 artı 0,1'i 1 bölü 10 olarak yazarsınız. 6 bölü 10 kesrini elde edersiniz pay kısmında. Payda kısmında 0,12'yi 12 bölü 100 artı 0,08'i 8 bölü 100 olarak yazarsınız. Buradan da 20 bölü 100, o da sadeleşir, 1 bölü 5 elde edersiniz. Pay kısmı 6 bölü 10, yani bölme işlemi yapıyoruz. Birinci kesir aynen kalıyor, 6 bölü 10 çarpı ikinci kesri 1 bölü 5'i ters çeviriyoruz 5 bölü 1 olarak.
Ve çarpıyoruz. 10 ile 5 sadeleşiyor. 6 bölü 2'den cevabımız 3. Ceyhan 3 oluyor. Evet, ikinci sorunun cevabı. Kök 5 çarpı kök 6 çarpı kök 3. Kök içleri direkt çarpılıyor arkadaşlar. Katsayılar katsayılarla, kök içleri kök içleriyle çarpılıyordu köklü ifadelerde. Evet, kök 5 ile kök 6'yı çarptığımızda kök 30 yapar. 3'ü de çarptığımızda kök içinde 90 olur. 90'ı da bir kısmı kök dışına çıkar. Tam kare bir ifade değildir. Çıkan kısmı 9 çarpı 10 diye yazabiliriz kökün içinde. 9'u da 3 olarak dışarı alırsak 3 kök 10 cevabını buluruz. Üçüncü soru. Pay kısmı 4 bölü payda kısmı 3 bölü 2 eksi 4 bölü 3. Burada da pay kısmı aynen kalıyor. 3 bölü 2 eksi 4 bölü 3'ün paydalarını eşitliyoruz. Birinci kesri 3 ile ikinci kesri 2 ile eşitliyoruz. 9 bölü 6 eksi 8 bölü 6'dan paydası 1 bölü 6 oluyor. Pay kısmında 4 vardı. 4, onun gizli bir paydası var. Onu da yazabiliriz isterseniz. 4 bölü 1 birinci kesir aynen kalıyor. Çarpı ikinci kesir 1 bölü 6'yı da 6 bölü 1 olarak yazdığımızda 6 çarpı 4'ten 24 cevabını buluyoruz Denizli. Dördüncü soru. Kök 180 bölü kök 20. Bu da tek kök içinde yazabiliriz arkadaşlar ki en kolayı böyle olur. Bir kök içinde sadece 180 bölü 20 yazdığımızda 9 cevabını buluruz. Kök içinde olur bu tabii ki. Kök içinde 9, kök içinde 9 da kökün dışına 3 olarak çıkar. Diğer türlü de yapabilirsiniz. Parçalama işlemi de yapabilirsiniz. 180'i kök içinde 180'i 36 çarpı 5 olarak yazabiliriz. 36'yı kök dışına 6 olarak çıkartırız. 6 kök 5 olur pay kısmı. Payda kısmı da kök 20 idi. Kök 20'yi de 4 çarpı 5'ten 2 kök 5 olarak yazarız. Kök 5'ler sadeleşir. 6'yı da 2'ye böldüğümüzde yine 3 cevabını buluyoruz Ceyhan. Beşinci soru. A eşittir eksi 3 ve B eşittir 2 ise aşağıdakilerden hangisi negatiftir? Evet, A şıkkında hemen yerlerine yazacaksınız arkadaşlar. A'nın B'nin yerine değerlerini yazıyoruz. A şıkkı 1 artı A çarpı B. 1 artı A yerine eksi 3 yazıyorum. Eksi 3 çarpı 2'den eksi 6 olur. 1 eksi 6'dan da eksi 5 olur. Zaten bu negatif şıktır. Diğer şıkları da siz isterseniz bakın, cevabımız A şıkkıydı. Altıncı soru. Bir manav elindeki portakalın önce 2 bölü 3'ünü sonra kalanın 1 bölü 3'ünü satıyor. Geriye 6 kilogram portakal kaldığına göre başlangıçta manavın kaç kilogram portakalı vardır?
Bu soruyu iki türlü çözebiliriz arkadaşlar. Başlangıçtaki portakalı bilmiyoruz. X kilo portakalın 2 bölü 3'ü 2x bölü 3 yapar değil mi? Çarp 2 bölü 3 ile. Sonra kalanın 1 bölü 3'ünü. Şimdi 2x bölü 3'ü satıldıysa tamamı x ise ne kadarı kalır? 1 bölü 3'lük kısmı kalır değil mi arkadaşlar? Bu 1 bölü 3'lük kısmının da 1 bölü 3'ü satılıyor. Yani 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ten 1 bölü 9'luk kısmı ikinci olarak satılıyor. Yani ilk etapta 2 bölü 3'ü satılıyor. İkinci etapta da 1 bölü 9'u satılıyor. 1 bölü 9 ile 2 bölü 3'ü topladığımızda 7 bölü 9 elde ederiz arkadaşlar. Yani bu tamamının, portakalların tamamının 7 bölü 9'u satılmış ve geriye ne kadar kalmış? 6 kilogram kalmış. Geriye kalan kısmı nedir? 7 bölü 9'u satıldıysa bir ürünün ne kadarı geriye kalmıştır? Tamamı 9 bölü 9'dur. 7 bölü 9'u çıkartırsak 2 bölü 9'luk kısmı geriye kalmıştır. Bu 2 bölü 9'luk kısmı 6 kiloymuş. Buradan ister işte orantı kurun. 2 bölü 9'u 6 kiloysa 9 bölü 9'u ne eder diye bulun. İsterseniz 1 bölü 6'sını bulun. 1 bölü 9'unu bulun. 2 bölü 9'u 6 kilogram ya. Yani 2K'sı 6 kiloysa 1K ne yapar? 3 kilo yapar. O zaman 1K'sı 3 kiloysa 9K ne kadar yapar? Tamamı 9K olacaktı. O yüzden oradan da 3 çarpı 9'dan 27 cevabını buluruz. Bu soruyu tersten giderek de çözebiliriz arkadaşlar. O şekilde de yine aynı sonucu bulacaksınız. Evet, 7. soruya geçiyorum. A eşittir 4 bölü 5, B eşittir 1 bölü 2, C eşittir 1 bölü 5. Kesirlerini küçükten büyüğe sıralayın demiş. Burada ister pay eşitleyin, ister payda eşitleyin arkadaşlar. Ama payda eşitlemek her zaman daha kolay oluyor. Sayılar çok büyük değilse ya da asal sayılar yoksa çok fazla. Evet, burada sayılarımız küçük. Payda eşitleyelim. Nerede eşitlenir? 5'te eşitlenir. Zaten iki tanesinin paydası 5. İkisinin paydası 5. 10'da eşitlenir. Evet, 4 bölü 5'i 2 ile genişletiyorum. 8 bölü 10 yapar. 1 bölü 2'yi 5 ile genişletiyorum. 5 bölü 10 yapar. C de 1 bölü 5'ti. Bunu da 2 ile genişlettiğimde 2 bölü 10 kesrini elde ederim. Paydaları eşitlediğim için payı büyük olan büyük, küçük olan küçüktür kuralımızdan C küçüktür, B küçüktür, A oluyor. 8. sorunun cevabı. 10 işçi günde 15 metrekare halı dokursa aynı kapasitedeki 2 işçi günde kaç metrekare halı dokur? Evet, önce burada orantıyı tespit edelim arkadaşlar. Hemen işçi kelimesini duyup burada kesin ters orantı vardır diye ön yargıyla yaklaşmayalım. 10 işçi 15 metrekare halı dokuyormuş. Aynı kapasitede 2 işçi. Yani işçi sayısı azalıyor.
Aynı kapasitede çalışıyorlar. Yine bir günde 10 işçi günde 15 metrekare dokuyor. Yine aynı günden bahsediyor. O zaman burada bir doğru orantı var arkadaşlar. 10 işçi 15 metrekare dokursa 2 işçi tabii ki daha az dokuyacak. Ne kadar? Kaç oranında artacak? 10 5'te 1'e düşmüş. 15'i de 5'e böleceğiz o zaman 3. Demek ki 3 metrekare halı dokurmuş diyoruz. 9. soru. 9 kilo sütten 2 kilogram yoğurt, 2 kilo yoğurttan 7,5 kilo ayran elde edilmektedir. Buna göre 30 kilogram ayran için kaç kilogram süt gerekir diyoruz. Arkadaşlar ben bu soruları hızlı hızlı okuyorum. Videomuz çok uzun oluyor çünkü, ama siz yavaşlatma özelliği varmış. Eğer size hızlı geliyorsa bu anlatımlarım oradan yavaşlatabilirsiniz canlar. Evet. Burada da şöyle düşünelim arkadaşlar. Tersten gidelim. 4 kilogram yoğurttan 7,5 kilo ayran elde ediliyormuş. O zaman 30 kilo ayran için ne kadar yoğurt gerekir? Önce onu bulalım. 7,5, 37,5'un kaç katı? 4 katı. O zaman 4'ü de 4 ile çarparım. 16 kilogram yoğurt gerekiyor değil mi? 30 kilogram ayran için demek oluyor. Peki 16 kilogram yoğurt. Başa dönüyoruz. 3 kilogram sütten 2 kilogram yoğurt elde ediliyorsa 16 kilogram yoğurt için ne kadar süt gereklidir? Evet, 2 kaça çıkmış? 2 kilo yoğurt 16 kiloya çıkmış. Yani 8 kat artmış. O zaman 3 kilogram süt de 8 kat artarak 24 kilo süt bulacağız. C şıkkı. 10. soru. %20 kar ile satış yapan bir satıcı 10 adet ürün sattığında eline geçen toplam para ile aynı üründen kaç tane alabilir? Arkadaşlar bu tarz sorularda eğer miktarı vermediyse biz onu 100 kabul edebiliriz. Yani ürünün fiyatı 100 lira olsun. 100 lirayı %20 kar ile satış yaparsa ne kadar satar? Bir üründen birini 100 liraya almış, %20 kar yapacak, 120 liraya satar. 10 tane satacak. 10 çarpı 120'den 1200 lira yapar. 1200 lirayı kazandı. Aynı üründen kaç tane alabilir? Başlangıçta kaç demiştik ürünün fiyatına? 100 demiştik. 1200 bölü 100'den 12 olarak hesaplayabiliriz. Cevap Denizli oluyor, 12. Evet, 11. soru. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Fx eşittir pay kısmı x kare eksi 3 bölü payda kısmı x kare artı 3 ise f aç parantez 1 eksi f aç parantez 0 kaçtır işleminin sonucunu diyor. Burada direkt önce f1'i buluyoruz arkadaşlar.
X yerine 1 yazıyoruz. X kare eksi 1, 1 eksi 3'ten yani 1'in karesi eksi 3'ten eksi 2 oluyor pay kısmı. Payda kısmı x kare artı 3'tü. Burada da 1 yazdığımızda 1'in karesi artı 3'ten 4 gelir. Eksi 2 bölü 4. Onu da sadeleştirsem eksi 1 bölü 2 geldi. F1'in değeri. Şimdi F0'ı hesaplıyorum. Yani x yerine 0 koyuyorum. 0'ın karesi eksi 3'ten eksi 3 oldu. 0'ın karesi artı 3'ten de artı 3 oldu. Buradan da eksi 3 bölü artı 3'ten eksi 1 geldi. İlk bulduğum kaçtı? Eksi 1 bölü 2 idi. İkinci bulduğum eksi 1. Arada ne var? Eksi var. F1 eksi F0 demiş. O eksiyi de gözden kaçırmayalım. Yani eksi 1 bölü 2 eksi eksi 1 oluyor arkadaşlar. Hep bu eksilerle yollarımız kesişiyor ama kaçırmazsak gözümüzden çok güzel olur. Peki x ile eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Eksi 1 bölü 2 artı 1'den cevabımız artı 1 bölü 2 olur. Yani Bursa. 12. soru. Aralarındaki uzaklık 1600 kilometre olan iki şehirden karşılıklı olarak birbirine doğru hareket eden iki araç 8 saat sonra karşılaşıyorlar. Araçlardan birinin hızı 70 km saat olduğuna göre diğer aracın hızı kaç kilometre bölü saattir? Evet arkadaşlar, mesafeyi biliyoruz. Araçlardan birinin hızını da biliyoruz. Karşılıklı olarak yola çıkıyorlar. 8 saat sonra karşılaşıyorlar. Demek ki her ikisi de 8 saat yolculuk yapıyor. 70 kilometreymiş bir tanesinin hızı. 70 çarpı 8'den ne kadar yol gittiğini birinci aracın hesaplayabiliriz. 70 çarpı 8'den 560 kilometre yol gitmiş olur 8 saat sonra. Yolun tamamı ne kadar? 1600 kilometre. Geriye kaç kilometre kaldı? 1040 kilometre. 1040 kilometreyi de ikinci araç kat etmiş. Ne kadar zamanda? 8 saatte. O zaman 1040 bölü 8'den de cevabımızı 130 kilometre olarak buluruz. 13. soru. 3 1 x 3 basamaklı sayısının 9 ile bölümünden kalan 7 ise x hangi değeri alır? Evet, 9 ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamı 9 ve 9'un katı ise bu sayı 9'a tam olarak bölünür. Değilse kaç çıkıyorsa 9'a bölümünden o kalanı verir diyoruz. Peki rakamlar ne? 3, 1, x. 3 ile 1'i topladık 4. 9 olması için kaça ihtiyacım var? 5'e ihtiyacım var. Eğer x 5 olursa bu sayı 9'a tam olarak bölünür. Ama ne diyor bize? 9 ile bölümünden kalan 7'ymiş. 7 kalanını vermesi için bu sayıların toplamının 9 artı 7'den kaç olacak? 16 olması gerekiyor. Ve 3 1 daha 4 etti. Geriye 12 lazım. 12 rakamı da pardon 12 sayısını elde edebilmemiz için bir rakam var mıdır? Yoktur. Rakamlar 0 ile 9 arasındaydı. O zaman 9'u geçemez. Peki o zaman aksini düşünelim. 3, 1. Demek ki 7 kalanını vermesi için toplamının 7 olması yeterli sayıların. 7 olması için kaça ihtiyacımız var? 3'e. Demek ki x yerine 3 değerini verirsek 313 sayısının 9 ile bölümünden kalan 7'yi verecek bize. Demek ki cevabımız Bursa 3. 14. soru. ABC ve CBA 3 basamaklı sayılardır. ABC eksi CBA eşittir 297 ise ABC en az kaçtır diyor. Evet, burada sayı çözümlemesi yapıyoruz arkadaşlar. ABC'yi ne yapıyoruz? 100A artı 10B artı C şeklinde yazıyoruz. CBA'yı da işte 100C artı 10B artı A şeklinde yazıyoruz. Fakat burada ne demiş? ABC eksi CBA demiş. O zaman CBA sayısının başına eksileri getirelim. Yani eksiyle çarpalım, her bir değeri çıkartıyoruz demek oluyor bu. Şöyle oluyor. 100A artı 10B artı C eksi 100C eksi 10B eksi A oluyor. Şimdi buradan gerekli toplamaları yaptığımız zaman 100A birinci sayıdan geldi. Eksi A da ikinci sayıdan geldi. Ne kaldı? 99A kaldı. Sonra 10B ile eksi 10B toplayınca birbirini götürdü. Birinci sayıdan C kaldı. İkinci sayıdan da eksi 100C var. Hani aynı ifadeleri kendi arasında topluyoruz ya. O zaman eksi 99C oldu. Neymiş? ABC eksi CBA kaça eşitmiş? 297'ye eşitmiş. 99A eksi 99C eşittir 297 oldu. Burada 99 ortak çarpan parantezine aldığımızda 99 çarpı aç parantez A eksi C kalır kapa parantez eşittir 297. Sonra 297'yi 99'a bölüyoruz. Buradan da 3 buluyoruz. A eksi C eşittir 3 oluyor. Bu ne demek? A değeri ile C değeri arasında 3 fark olacak demek, değil mi? A'dan C'yi çıkardığımızda arasındaki fark 3 olacak demek. Şimdi soruda ne diyor? ABC en az kaçtır?
Şimdi 3'ten A'ya 3 dediğimizi düşünelim. En az dediği için aşağıdan başlıyorum. 1, 2 veremiyorum çünkü arasındaki farkın 3 olması gerekiyor. A'ya 3 dediğimde C'ye 0 verebilirim. 3'ten 0 çıkınca 3 fark olur. B'ye de 0 veririm. Rakamları birbirinden farklı dememiş. O yüzden 300 sayısını en az olarak alabilir miyim acaba diye düşünüyorum. 300 normalde ABC sayısını karşılıyor ama CBA'yı yazmaya kalktığımda 003 yazmam gerekiyor. 003 diye bir 3 basamaklı sayı yoktur, değil mi arkadaşlar? O zaman 3'ü alamıyorum demek ki. O zaman A'ya bir sonraki değer olarak en az dediği için bir büyüğünü bakıyoruz. 4 veriyoruz. 4 verirsem C kaç olur? 3 eksiği olacaktı. 1 olur. B'ye de en küçük değer olarak yine 0 verdiğimde 401 sayısını elde ederim. 401 sayısını CBA olarak yazdığımda da 104 sayısı olur. Evet, bu da 104 de 3 basamaklı bir sayıdır. O zaman en az alabileceği değer 401'dir diyoruz. 15. soru. Evet, bir işlem sorusu arkadaşlar. A üçgen işlemi B eşittir A kare çarpı B eksi 2A olduğuna göre 2 üçgen işlemi 3 ifadesinin değeri kaçtır? Evet, burada ne yapıyoruz arkadaşlar? İşlem soruları kolay. Konu olarak video olarak yüklemedim ama gerek yok. Soru çözerken anlatırım diye. Bu tarz soruda A yerine hani A üçgen B dedi ya. Sonra sorduğu yerde ne? 2 üçgen B 3. Alt alta yazıyoruz bunları. Üçgen işlemleri aynı hizaya gelecek şekilde yazdığımda A'nın altında 2 kalıyor arkadaşlar. B'nin altında da 3 kalıyor. Demek ki ben A gördüğüm yere 2, B gördüğüm yere de 3 değerini yazdığım zaman bu soruyu çözerim. Nasıl tanımlanmıştı? A kare çarpı B eksi 2A. Demek ki burada A kare, A yerine 2 yazdım. 2'nin karesi çarpı B 3 eksi 2 çarpı A. A'ya 2 yazacaktık. 2 çarpı 2'den bu şekilde hesaplıyoruz. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 3'ten 12. Eksi 4 çarpı 2 çarpı 2'den 4 geldi. 12 eksi 4'ten de cevabımız 8 Denizli oldu arkadaşlar. Evet, soruların çözümleri bu şekildeydi. Umarım sizin için verimli ve güzel bir deneme olmuştur. Bir sonraki denemede görüşmek üzere canlar.